Merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi Pazar. Bugün en uzun gün ve bugün yine çok hareketli bir gün pazar olmasına rağmen. kırk beş dakika boyunca Türkiye'den, dünyadan özel başlıkları izleyeceksiniz. Çok özel görüntüler eşliğinde A T V Ana Haber'de. Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi Pazar ve bugün en uzun gün. Bugün Babalar Günü. Hayatta her şey değişebilir. Haber hayatsa, hayat haberse eğer. Haber de değişebilir. Mesela günün öyküsü bir anda değişebilir. Kahramanları, sonra haberlerin özü, sözü, içeriği, görüntüleri ve o görüntüleri atacağımız başlıklar. Siyasetin, diplomasinin, ekonominin manşetleri, nabzı. Her şey, hepsi değişebilir. Hayat da öyle değil mi? Hayat gibi her şey değişebilir. Ancak bazı gerçekler, işte bazı gerçekler değişmez. Mesela bir çocuğun babasına bakışındaki güven, babanın onu görüşündeki büyük şefkat, bir babanın evladını büyütürken uykusuz kaldığı düşünce yüklü geceler. Acaba üstü açılmış mıdır endişesiyle aklı hep çocuğundadır her babanın. Ayağının altına cennet gizli anneler kadar olmasa da neredeyse anne kadar rahat uyuyamaz baba. Yaşadığımız çağa, var olduğumuz coğrafyaya, bizi biz eden ülkeye ya da biz kimiz sorusunun yanısına ya da kültürümüze göre değişiklik gösterecek bir duygu da değil bu anlattıklarım. Bütün babalar aynı pencereden bakar evlatlarına ve hayat bu. Her şey değişir ama bu duygular babalar ve evlatları için hep kalıcıdır. Çok güzel bir söz var. Anne gezindiğin bağdır, baba yaslandığın dağ. Yaslanabileceğimiz o yıkılmaz dağların kıymetini bilelim ve senede bir gün yetmez ama evlatlarına gözü gibi bakan o babaların hep hatırlanması dileğiyle. Günün en özel öyküsü de babalar başlıklı. Milli Savunma Bakanlığı izleyenleri çok duygulandıran bir klip hazırladı bugün. Klipte bizim için nöbet tutan, bizi baba gibi koruyan, yaslandığımız dağların, Mehmetçiklerin sözleri var. Evlatlarından ayrı vatan savunmasında görevli askerler başta şehit ve gazilerimizin babaları olmak üzere tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorlar. Babalar Gününüz kutlu olsun.
Babalar Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Tamam. Hadi öpüyorum seni. Görüşürüz.
Kiminin babası Irak'ın kuzeyinde, kiminin Suriye Harekat bölgesinde. Bazısınınki de Doğu Akdeniz'de Mavi Vatan nöbetinde. Onlar kahraman babalarının gününü böyle kutladı.
Babalar Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum kızım. Seni çok özledim.
Babalar evlatlarına sarılamadı belki. Çocuklar babalarının boynuna atlayıp tüm günü birlikte geçiremedi. Görev kutsaldı ve hepsi elleri tetikte operasyondaydı.
Başta şehit ve gazi babaları olmak üzere tüm babaların babalar günü kutlu olsun.
Tüm babalarımızın babalar günü kutlu olsun.
Milli Savunma Bakanlığı duygu dolu bir kliple kutladı Babalar Günü'nü. Cephede top, obüs, uçak, silah başında verdiler mesajlarını. Mehmetçik elini öpemediği babasına,
Babalar günün kutlu olsun babacığım. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
çocuklarıysa hasretiyle yandı, onlara seslendi.
Babalar günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Bazı kahramanlar şanslıydı. Görevli oldukları birliklerde karşılarında çocuklarını görünce şaşkına döndüler. Vatan nöbetindeki Mehmetçik, şehit ve gazi babalarını da unutmadı.
Başta şehit ve gazi babaları olmak üzere tüm babaların babalar gününü kutluyoruz. Babalar gününüz kutlu olsun.